Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda hem birazcık hukuk konuşacağız, hem birazcık kitap konuşacağız. Çünkü ne yaparsak yapalım okumamız lazım. Sürekli okumamız lazım. Kitap yazmanın da en büyük anahtarı okumak. Ne kadar çok okursanız o kadar yazabiliyorsunuz. Hem avukatlık hem yazarlık bir de oyunculuk var. Hepsi bir arada. Bakalım nasıl oluyormuş. Bunları konuşacağız. Hüseyin Tolga Coşkuner konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Antalyalardan buraya yorduk sizi. Ayaklarınıza sağlık öncelikle. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Özellikle nazik davetiniz için.
Sağ olun. Şimdi nereden başlayacağımı çok bilemiyorum. Aslında o yüzden topu size atacağım birazcık. Önce Hüseyin Tolga Coşkuner'i izleyicilere sizin ağzınızdan bir tanıtalım. Sonra da konularımıza geçelim.
Evet, ben Hüseyin Tolga Coşkuner. 1977 Afyonkarahisar doğumluyum. Liseyi okul birincisi olarak bitirdim. 1997 yılında 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Tarih Anabilim Dalı'nda master'ımı yaptım. Avukatlık, bilirkişilik, öğretim görevliliği ve hakimlik mesleklerinden sonra tekrar avukatlığa geri döndüm. Şu an Antalya Barosu'na kayıtlı olarak avukatlık yapmaktayım.
Harika.
İki tane kitabım var yayımlanmış. Kitaplarım birisi Ayrılığın Kökeni, Sosyolojisi Çalışması.
Antalya'da en çok satan kitabınız değil mi?
Evet, bu şöyle diyeyim, bilinmeyen bir yazar olarak en çok satan. Yoksa meşhur yazarların kitapları daha çok satıyor tabii ki. Ama henüz bilinmeyen, tanınmamış bir yazar olarak en çok satan kitaptı.
Yeni çıkanlar kategorisinde.
Diğer kitabımda bilimsel bir çalışma. Türkiye'de modernleşme atılımları. İkinci baskıya geçti. Hukuk ve tarih disiplinlerin birlikte harmanlanmış hali bu. Çünkü ben Cumhuriyet tarihçisiyim aynı zamanda. Cumhuriyet tarihi uzmanıyım. Ayrılığın Kökeni de Müslüman toplumun sosyolojisini anlatan bir kitap.
Öyle mi?
Hazreti Peygamber'in son bir ayıyla başlayıp günümüze kadar Müslüman toplumunun parçalanmış durumunun kökenini inceleyen bir çalışmadır. Yarı bilimsel bir çalışma.
Hı hı.
Ama okurlarımdan çok güzel tepkiler alıyorum. Roman tadında şeklinde. Bu da benim gururum.
Sizin yorumunuzla beraber mi? Yani bilimsel çalışmalarla yorumlarınızı mı harmanladınız?
Özellikle menkıbeleşmiş işte Kerbela olayı belki herkesin ruhuna, kalbine dokunduğu için
Hı hı.
belki acı bir hikaye ama işte roman tadında demelerin sebebi galiba bu.
Ve oyunculuk da var, evet. <laughs> Oyunculuk yeni.
Evet. Kitabı bitirelim. Sonra oyunculuğa da geçeceğim.
Hay hay.
Çok onu da merak ediyorum çok. Kitap sizce peki o yeni çıkanlarda en çok satılmasının sebebi neydi?
<sighs> Şimdi aslında konjonktür de, Türkiye konjonktür de bunu gösteriyor. Belki insanların da ihtiyacı. Çünkü Antik Yunan'da krallar yarı tanrı. Antik Roma'da imparatorlar yarı tanrı. Antik Mısır'da firavunlar yarı tanrı. Orta Çağ'da Orta Çağ Avrupa'sında devlet kutsallaştırılmış. Kutsal Roma Cermen İmparatoru. İslam'da da farklı değildi aslında. Müslüman toplumda da Halife-i Ruhi Zemin, yeryüzünde Allah'ın gölgesi gibi kutsallaştırıldı. Yani egemen sınıf, siyasal iktidar aslında iktidarını korumak için din duygusunu sömürmüş.
Evet.
Bu aslında bütün toplumlarda ve sadece bizim toplumumuzda değil, bütün toplumlarda sadece günümüze de has değil. Asr-ı saadet dedikleri denilen peygamberin yaşadığı dönem ve vefatından sonraki bir asır aslında bu parçalanmanın temelini oluşturmuş.
Evet.
Günümüzde de bunu Orta Doğu'yu biliyoruz, Arap Baharı'nı, Irak, Suriye 10 yıldır savaş, iç savaş halinde. Türkiye'de de yakın zamanda böyle bir tehdit algısı oluştu. O yüzden herhalde kitabım ondan dolayı tuttu.
Hı hı.
Ama dediğim gibi dağıtımı hala kendimde olduğu için böyle Türkiye genelinde henüz yaygın değil. Antalya'da
Hı hı hı.
en çok satan kitaptı, evet.
Aslında çok önemli bir konu bu.
Evet.
Yani sürekli tartışılır, değil mi? Bazen de tartışmaya izin de verilmez böyle konular. Ama tabii ki bilimsel kaynaklarla onu araştırıp yazmak gerçekten benim de çok okuyasım geldi.
Çok doğru.
Çünkü çok, çok ben de araştırırım o konuları. Nasıl böyle olmuş? Hep sevgiden, aşktan, güzellikten bahseden bir din nasıl birbirini katleder hale gelmiş, değil mi?
Maalesef.
Enteresan. Peki diğer kitaba geçelim. Orada Türkiye'nin modernleşmesinin...
Türkiye'de modernleşme atılımları ve 1924 Anayasası.
Hı hı.
Aslında 1924 Anayasası yürürlükte en uzun süre kalan anayasa. 1961'e kadar kaldı. 61'den sonra 82 Anayasası. 82 işte günümüze kadar birçok tadilatla, değişiklikle geldi. Şu an hala anayasa değiştirme gündemde biliyorsunuz.
Evet.
Hele şu an İstanbul Sözleşmesi gündeme gelince anayasa değişikliği de gündemde.
1924 Anayasası çok önemli. Neden? Çünkü Kurtuluş Savaşları'nı gerçekleştiren kadroların Cumhuriyeti ilan etmesi, Cumhuriyeti kurması, devrimleri gerçekleştirmesi, devrimlerin anayasal altyapısını hazırlayan anayasadır. 1924 Anayasası. Önceden Türkiye'de bir anayasa yok muydu? Evet. Osmanlı döneminde Teşkilat-ı Kanun Esası vardı. 1876 yılında ilan edildi. 1,5 yıl sonra da tekrar askıya alındı. 1908'de tekrar meşrutiyet ilan edildi. Ama sonra Balkan Savaşları, Dünya Savaşı akabinde bütün Doğu halklarına ilham veren Milli Savaş, Milli Kurtuluş Savaşı. O yıllarda 1921 Anayasası var. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu deriz biz ona. Aslında tam bir anayasa sayılmaz ama çok özgün temel yasaları belirten, temel hukuk kurallarını belirten bir anayasaydı.
24 yasası, 21 olan.
1921.
Evet.
3 yıl yürürlükte kaldı. Ama 1921 Anayasası Cumhuriyeti ilan eden anayasadır. 1924 Anayasası bir sene sonra kabul edilmiştir. Ta ki 1961'e kadar. Belki 1924 Anayasası'nın tek, tek demeyelim de handikaplarından birisi bir anayasa mahkemesi yoktur. 1961 Anayasasıyla Anayasa Mahkemesi kurulmuş.
Bu negatif bir şey midir peki? Bir yazar olarak, araştıran biri olarak soruyorum.
Tabii negatiftir çünkü anayasalar şu an gündemde sanki devleti koruyan bir şeymiş gibi algılanıyor. Halbuki anayasa devletin gücüne karşı temel hakları, bireylerin temel haklarını koruyan temel yasadır.
Hı hı.
Yani anayasalarda vazgeçilemez, devredilemez temel haklar düzenlenir. O haklar kime karşı korunur? Devlete karşı korunur. Aslında anayasa o yüzden önemlidir. 1924 Anayasası'nda bu yoktu. Anayasa Mahkemesi. Bir de sonuçta halk bir modernleşme talep etmedi. Devrimlerin ve Cumhuriyet'in kurucu kadroları kendisi modernleşmeyi halka sundu. Bu dolayısıyla modernleştirme krizlerine de zaman zaman sebep oldu. 1924 Anayasası ve Türkiye'de modernleşme atımları bunu anlatır.
Evet.
Bilimsel bir çalışmadır. İkinci baskıya geçti. Telif hakları bende değil, yayın evinde.
Hı hı.
Bunu devrettim. Ama diğer kitabım yarı bilimsel. Bunun da neden yarı? Aslında dipnot düşmediğim için yarı bilimsel.
Hı hı.
Bilimsel kitaplar sadece akademik çevre tarafından ilgi görüyor. Bu yüzden herkesin okuması gerektiğini düşündüğüm için bilerek hani ve okuru sıkmamak için dipnot düşmedim.
Hı hı.
Kaynakça kısmında belirttim başvuru kaynaklarını.
Hı hı. Hangi tarihlerde geçiyor ayrılığın kökeni?
Ayrılığın kökeni Hazreti Peygamber'in son bir ayıyla başlayıp günümüze kadar anlatır. Yani bir Müslüman nasıl IŞİD'leşti? Yani nasıl siz bahsettiniz ya, bir sevgiden bahseden bir din, sevgi dini, nasıl Allahu Ekber deyip kafa kesiyor insanlar.
Değil mi?
Allah, Allahu Ekber, Allah büyük demek.
Evet.
Ama bunu söyleyerek kafa kesiyorsun.
Yani biraz orada <clears throat> yaratıcıyı kullanarak işledikleri günahları vicdan azabından kurtuluyorlar gibi hareket ediyorlar. Yani sanki din için yaptığı zaman hiçbir şekilde vicdan azabı çekmiyor, hiçbir şekilde üzülmüyor, hak sayabiliyor bunu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama ortada o din olarak onu alsaydık yaptığını herkes suç olarak kabul edecekti.
Çok güzel bir yere temas ettiniz. Aslında günah çıkarma bir çeşit bizde de var sanki.
Evet.
Bizim dinimizde yok ama yaşayan dinde bu oluşmuş. Yani Allah adına, din adına yapınca sanki günahları sıfırlanmış gibi düşünüyor belki de.
Hı hı.
O zihniyet. O günahları işleyebiliyor.
Biraz daha böyle ayrılığın kökeninde bu mu vardı acaba? Biraz dini uygulaması gereken kişilerin dini kurallar getirmesi o ayrılığı biraz getirmiş olabilir mi? Merak ettiğim için soruyorum bunu. Biraz da kitabın içinden tüyolar almak istiyorum aslında sizden.
Şöyle siyasal iktidar sonuçta biz devlet başkanı olan halifeliği aslında kutsadık. Müslüman toplum olarak kutsal gördük.
Hı hı.
Yanlışımız buradan başlıyor. Aslında siyasi bir karakterdir halife. Halif, halef, peygamberden sonra gelen demek.
Hı hı.
Halef kelime köken olarak sonra gelen demek. Selef de önce gelen demektir. Yani peygamberden sonraki yönetici manasında bir ifadedir ama maalesef halifelik saltanata dönüştürüldü. Fakat bir yandan da dini bir hüviyet, papalık gibi dini bir hüviyet kazandırıldı. Tarihte bir karakter, herkesin bildiği Muaviye karakteri, Emevi ailesinin önderlerinden ve ilk Emevi halifesi, aslında sultan, şöyle diyor.
Ben ki Allah'ın yeryüzündeki gölgesiyim. Halife-i ruhi zeminim. Bana itaat Allah'a itaattir. Yani böyle bir sakat anlayışı bize miras bıraktı Müslüman toplumu. O yüzden biz önderi, siyasi önder hep kutsal gördük. Ayrılığın kökeni aslında bunu da anlatıyor. Hani günümüze temas eden kısmı bu. Bu kitap bende nasıl yazma düşüncesi oluştu? Hazreti Peygamber'in bir rivayete göre 1,5 gün, bir rivayete göre 3 gün cenazesinin, naaşının bekletildiğini duyduğumda araştırmaya koyuldum. 6 yıl araştırdım. Yaklaşık 150 kaynak okudum. Bu kitap 6 yıl çalışmanın, araştırmanın sonucunda 8 aylık kaleme alma sonucunda oluşmuş bir kitap. O sırada Tunceli Ovacık hakimiydim yazdığımda. Ama basmak daha hani 3 yıl falan oldu. 2019'da 2 yıl oldu basılalı. Günümüze de temas eden bir çalışma.
Yani o etkileri günümüze kadar getirdiği için devam ediyor. Aslında sadece tarihler, teknolojiler değişiyor ama ben hep söylüyorum, toplumlar hep aynı kalıyor. Yani sadece birazcık stratejiler, hitabetler, kanunlar değişiyor ama hep uygulamalar aslında baktığımızda aynı.
Çok doğru.
Geçelim birazcık da oyunculuğa. Oyunculukla ilgili neler yaptınız, neler yapıyorsunuz, var mı hedefleriniz?
Evet, bugün Dünya Tiyatroları Günü aynı zamanda. Ben bu vesileyle sinema, tiyatro ve sahne sanatçılarının ve emekçilerinin Dünya Tiyatroları Günü'nü kutlarım. Ben Antalya Modern Sanat Okulu'nda temel oyunculuk ve sinema ve sahne sanatları eğitimi aldım.
Hı hı.
Temel oyunculuk sertifikam var. Ama ileri oyunculuğu henüz geçemedim. Pandemi sebebiyle de kaldı. Onu da tamamlarım. 7. Koğuştaki Mucize adlı sinema filminde oynadım. Sevgili yönetmen Mehmet Ada Öztekin'in yönettiği. Türkiye'de de gerçekten 2019 Temmuz'unda çekildi ve son aylarında gösterime girdi. 6,5-7 milyon kişi izledi sinemalarda.
Çok popüler bir film, evet.
Netflix'te de evet,
Dünyaca yankı buldu.
hatta Brezilyalı ünlü oyuncu neydi? O ağlayarak izlemiş.
Neymar.
Neymar sosyal medyaya düşmüştü.
Cristiano Ronaldo'nun da paylaşımını ben görmüştüm.
Öyle mi?
Tabii.
Ben Ronaldo'yu gerçekten de çok severim. Yani karakter olarak da.
Evet.
Bir de gösterime girmemiş sevgili yönetmen Bülent İşbilen'in çektiği, yönettiği Eyvah Tatil adlı sinema filminde oynadım. Henüz gösterime girmedi. Bazı dizilerden teklifler gelmekte ama koşullarım gereği Antalya'da yaşadığım için kalıcı rollere şu an geçemiyorum, gidemiyorum. Bu beni üzüyor aslında. Ama avukatlığıma ve yazarlığıma yoğunlaştım.
Hı
Sinema, daha doğrusu oyunculuk aslında bir hobi falan değil.
hı.
Çocukluğumdan beri bir hevesimdi. Ama 40 yaşından sonra <laughs> başladı.
Olsun canım. Yaş sadece bir numaradan ibaret yani. Ben hep öyle çok seviyorum o sözü de.
Evet. <laughs>
Gerçekten insan hissettiği ne hissediyorsa odur. Diğerleri sadece birer numaralar. Avukatlığa devam ediyorsunuz tabii bu arada, değil mi? Hem oyunculuk.
Avukatlığa devam ediyorum. Dediğim gibi oyunculuk çok başında.
Hı hı.
Antalya Barosu'na kayıtlı. Antalya'da avukatlık yapıyorum. Eski hakim olduğum için de aslında hakimliğimde hukuk hakimiydim daha çok.
Hı hı.
Ama şu an ceza avukatı gibi oldum. Çünkü eski hakim olunca herhalde insanlar cezadan daha iyi anlar gibi herhalde yoğun insan müvekkiller benim avukatlığımı almak istiyorlar. Ceza hakimliği de yaptım kısa bir süre ama asıl branşım benim hukuk hakimliğidir. Asliye hukuk hakimliği yapmıştım. Bilirkişiliğimde meslek öncesi, hakimlik meslek öncesi bilirkişiliğimde taşınmaz hukuku üzerineydi. Yani Asliye Hukuk Mahkemesi'nin alanıydı. Ama şu an ağır cezalık dosyalarım çok. Sonuçta Türkiye'de bir şey, avukatlar arasında bir uzmanlaşma, branşlaşma yok.
Hı hı.
Mesela Amerika'da avukat tutma zorunluluğu vardır. Hatırlar mısınız, Philadelphia'da bir film vardı. Denzel Washington ve Tom Hanks'in oynadığı Philadelphia.
Biliyorum ama seyretmedim.
AIDS hastası Tom Hanks aslında avukat ve işinden atılıyor.
Hı hı.
İş akdi feshediliyor AIDS olduğu için. Avukat olduğu halde kendisi davasına bakamıyor. Avukat tutmak zorunda. Yani hukuku ne kadar bilirseniz bilin Amerika'da ve bazı ülkeler öyledir. Avukat tutma zorunluluğu var. Bizde bu yok. Dolayısıyla bizde branşlaşma da yok. Branşlaşamazsınız aslında Türkiye'de. Neden? Çünkü sürekli yasa değişiyor.
Evet.
Yani bugün iyi bildiğiniz şey ertesi gün değişmiş olabiliyor. Öyle şu anda avukatla devam ediyorum.
Devam ediyorsunuz. Avukatlığa da ama devam edeceksiniz, değil mi?
Ama esas işim.
Evet. Peki şimdi oyunculuk da olduğu için kitap yazar hiçbir senaryo yazmak istediniz mi?
Esas işim avukatlık.
Senaryo hiç düşünmedim biliyor musunuz? Yani oyunculuk kursundan arkadaşlarım düşünüyor. Daha genç onlar. Ben en yaşlılarıyım işlerinde. Kursiyer olarak. Onlar düşünüyor. Ben hiç düşünmedim. Ama benim şiirlerim var. Yani henüz kitaplaşmadı. Hani şairim diyemeyeceğim. Çünkü şairlere hakkına girmiş olurum. Şairim diyemem. Ama yazarlığıma güvenirim, yazarım derim. Mesela oyuncuyum da diyemiyorum. Oyunculuğun başındayım diyorum. Ama esas işim avukatlık. Esas branşım hukuk. Hukuk. Yani sadece profesyonel olarak değil.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey de var. İyi avukat, iyi hukukçu. Ben kendime iyi avukat değil diyorum. Ben iyi avukat değilim diyorum. Ben iyi bir hukukçuyum. İyi bir hukukçu ile iyi bir avukat arasında fark var. İyi avukat parayı önceliyor maalesef. İyi hukukçu adaleti önceler. Ben adaleti öncelerim. Ben sonuçta şu an kürsüde hakimlik yapmıyorum, karar vermiyorum ama hakimin kararlarına yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani doğru karar vermesine yardımcı olmaya çalışıyorum. Tabii ki bu benim müvekkilimin haklarını sonuna kadar savunmama da engel değil. Tabii ki başka, ben kitaptan da para kazanırım belki ama birçok meslektaşım, avukat meslektaşım sadece avukatlıktan para kazanıyor. Para kazanmak zorunda.
Evet.
Ama parayı öncelememek gerekiyor.
Evet.
Maalesef. Ben o yüzden iyi bir hukukçuyum, iyi bir avukat değilim diyorum. Yani bunun bir aforizma aslında, bir ironisi var bunun. Ama iyi bir yazar mıyım? Çok başındayım aslında yine de. Yani çocukkenden yazardım ama küçük öyküler yazardım.
Ya iyi yazar olmak ama biraz göreceli bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Doğru, çok doğru, çok doğru.
Yani hiç nasıl sizin kitabınız mesela birinin elinden belki düşmez ama dünyaca ünlü bir sürü ödül almış bir yazarın kitabı 5 sayfa okunup belki bir kişi sıkılabilir diye düşünüyorum.
Doğru. Birçok sanatçı ve yazar aslında öldükten sonra kitabı çok okunuyor.
Değil mi?
Öyle. Aslında yazarlara değer vermek lazım. Siz söylemiştiniz başta. Okumak belki yazmanın kaynağı ama yazmanın en büyük düşmanlarından biri de okumak. Bu da bir aforizma.
Öyle mi?
Neden? Çünkü okumak çok kolay ve tatlı geliyor. Sürekli okumak istiyor insan. Yazmak emek gerektiriyor.
Ve yazıp olmadı diye atabiliyorsunuz. Aslında ben yaşlı biri sayılmam ama genç yazar arkadaşlara şunu tavsiye edebilirim. Çekinmeyin, yazın. Kötü oldu demeyin. Olgunlaşacak o. Tabii durduğu yerde fotosentez yaparak olgunlaşmaz ama sizin kafanızda olgunlaşıp tadilat yaparsınız, düzeltirsiniz. Atmayın. Attınız mı gider. Şu an onu yapıyorum ben. 5 defter günlüklerim var. Onları derleyip başka kitapların kaynağı olabilir. Şu an 3. kitabım var. Yazdığım yarıya geldim. Bu sene çıkabilir. Türkiye'de siyasi partiler. Bilimsel bir çalışma. Gündemde de aslında çünkü siyasi partiler kanununda değişiklik yapılması konuşuluyor. Türk demokrasi tarihi ve Türkiye'de siyasi partiler şeklinde bir çalışma olacak. Bu alanda çalışılmış mı? Çalışıldı. 5-6 yazar çalıştı. Ama benimki en güncel olacak muhtemelen. Evet, böyle bir durum da var.
Hayırlısı olsun diyorum sizin için. Birçok dalda ilerlemek istiyorsunuz. İsa hepsinde hukuk hariç. Orada zaten kendinizi kanıtladığınızı düşünüyorum ben. Bir şey söylemek haddim değil.
Estağfurullah.
Ama oyunculuk ve yazarlık bakımında başarılarınızın devamını artarak dilerim sizin için. Çok teşekkür ederim tekrar konuğumuz olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Öncelikle tekrar tekrar nazik davetiniz için ve bütün arkadaşlara, ekip arkadaşlarınıza misafirperverlikler için.
Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten birçok dalda Tolga Bey kendini kanıtlamaya çalışıyor. Hukuk alanında zaten bitmiş ama gerçekten kitap ben de çok merak ettim. Çünkü dünyanın bu evriminde Müslüman toplumların düştükleri durumların bence çok büyük önemi var. O yüzden okumak, bu konuyu iyi bilmek lazım. Çünkü bazı günah zannettiğimiz şeyler aslında günah değil. Sevap zannettiklerimiz de sevap değil. Yani boşa giden zamanlar, emin olun. O yüzden bilmek, öğrenmek lazım. Böyle de özet haline getirmiş birçok kaynaktan alınmış fikirler çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.